Sevgili seyirciler, şu anda biz Ankara'dayız. Uzun zamandır e, röportaj yapmadığımız, Orta Doğu'yu konuşmadığımız e, uluslararası güvenlik ve terör uzmanı Sayın Doktor İmbat Muğlu ile birlikte şu anda biraz Suriye'ye gireceğiz. Suriye'nin derinliğine ineceğiz. Yani Elbap'tan sonra Türk ordusu orada ne yapacak? Bundan sonra orası nasıl şekillenecek? Amerika ne yapmak istiyor? Rusya ne yapmak istiyor? Dolayısıyla bu konunun e, özellikle üzerinde yoğun çalışan, yazıları olan, köşe yazıları olan Sayın Doktor İmbat Muğlu ile birlikte derinlemesine bu konuyu tartışacağız. Sayın Muğlu merhaba diyoruz. Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Hoş geldiniz Ankara'ya.
Ee, hoş bulduk. Şey çok karanlık. Yani Suriye çok karanlık. Her ne kadar insanlar anlatıyorsa ama orası çok karanlık. Ee, ama Türk ordusu girdi Elbap'tan sağ salim çıktı, biraz zayiat verdi ama e, uluslararası bir imaj oluşturdu. Yani biz gireriz ama siz yıllarca orada e, IŞİD'le mücadele verirsiniz, çıkaramazsınız ama bak biz buradan çıkarız diye güzel bir imaj bıraktı herhalde. Bizim gördüğümüz o kadar. E, siz nasıl görüyorsunuz? E, şu anda Suriye'de neler olacak? E, büyük iki tane süper güç orada. Amerika diyor benim sözüm olacak, Rusya diyor benim sözüm olacak. Türkiye'de diyor benim sözüm olacak. E, dolayısıyla orada e, bazı toplantılarda Rusya, Amerika'yı almıyorlar. Şu gibi bir sürü karanlık şeyler var. Yani bir uzman olarak, bir bilir kişi olarak tabii e, izleyicilerimize ne dersiniz?
Ee, tabii Suriye'yi incelemeden önce Orta Doğu'yu incelemek lazım. Yani Orta Doğu yeryüzünde yaşayan hemen her milletin her zaman ilgi odağını çekmiş olan e, bir bölge. Bunun sebebi e, özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu Siyonist devletlerin Haçlı'nın yıkımıyla başlayan, parçalanmış olduğu e, bölgelerden bir tanesi Orta Doğu. Yani Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'ndaki mağlubiyetinden sonra burası tamamen İngiliz ve Fransızların e, ilgi odağı oldu ve Fransız ve İngilizlerin halen özellikle İngilizlerin e, Orta Doğu'da büyük hakimiyetleri var. Yani bugün sadece bir e, Orta Doğu deyip geçmemek lazım. Orta Doğu'da Rusya'dan, Amerika'dan önce asıl perdenin arka tarafında İngilizler var. Yani e, onlar da bana göre bir İngiliz'in e, ön tarafında olan figüranları. Yani İngiliz ruhu her iki tane devleti de, devletçikleri de e, yönetiyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ne oldu Orta Doğu'da? Orta Doğu'da İngiliz ve Fransızların yaratmış olduğu devletçikler oluştu. Adları devlet oldu. Devletçik dememin sebebi halen her konuda, her fikirde, her arenada İngilizlerin talimatıyla hareket eden devletler var. Sadece onlara karşı dik duran Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Özellikle de e, AK Parti hükümeti döneminde, Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığı döneminde de e, bu daha çok ön plana çıktı. Kardeşim biz de Orta Doğu'da varız. Sizin Büyük Orta Doğu, onların hep hayali olan o projesi dediğimiz Büyük Orta Doğu projesinin biz karşısındayız. Biz bu projeye alet olmayacağız. Biz bu projeyi hiçbir zaman size gerçekleştirmeyeceğiz diyen bir lider var. Türkiye'nin en büyük şansı ve daha doğrusu Orta Doğu için en şanslı olan şeylerden bir tanesi de Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri olması. Bu sebepten dolayı e, Büyük Orta Doğu Projesi hiçbir zaman da Allah nasip ederse Türkiye Cumhuriyeti var olduğu sürece de gerçekleşmeyecek. Büyük Orta Doğu Projesi nedir? Amacı nedir? Büyük Orta Doğu Projesi her şeyden önce Osmanlı ruhuyla yaşayan, yani İslamiyet'in halifeliğini almış, İslamiyet'in temsilcini almış e, bir milletiz biliyorsunuz biz.
Evet, güzel bir
Yani en son halifelik bizdeydi. Ve Büyük Orta Doğu Projesi ise Haçlı ruhuyla gelişip İslamiyet'i yok etmek ve Orta Doğu'da bulunan biliyorsun yeraltı kaynakları sadece petrol değil her alanda yeraltı ve yerüstü kaynakları çok zengin olan ve bugün petrole hakimseniz dünyaya hakimsiniz. Bu zenginliklere hakimseniz dünya hakimsiniz. Bunların tamamı Orta Doğu'da. Bunların tamamı Orta Doğu'da olduğu için e, Haçlı ruhu bunu yıllardır peşinde. Ne yapıyor? İşte kargaşalar yaratıyor. Önce bu devletçiklere kendisi bir lider atıyor. İşte Saddam Hüseyin. Saddam Hüseyin yıllarca Amerika'nın, İngiliz'in oyunlarıyla bir devletin başına getirildi. Devlet kuruldu. Bu devlet kurulduktan sonra da Saddam Hüseyin'e sonsuz yetkiler verildi. Ve Saddam Hüseyin belli bir yetkilerden sonra halkını kıyıma gitti. Ve özellikle biliyorsunuz ben hiçbir zaman unutmayacağım. O bölgede de e, uzun süre e, görev yaptım. E, hiçbir zaman unutmayacağım. Halepçe katliamını yaptı.
beş bin kişi değil mi?
Yani resmi kayıtlar beş binden fazla e, Kürdü hardal gazıyla. Niye Halepçe katliamı gündeme getirdim? Dün daha biliyorsunuz aynı katli, aynı katliamı Esad Suriye'de yaptı. Şu an için yüzden fazla ölü var ve bunların çoğu çocuklar, bunlar çoğu bebek. Ve bunların tabii bir günde ki e, iki bin on dört senesinde de yine e, resmi kayıtlara göre e, bin üç yüz ile bin yedi yüz arası deniliyor ama e, iki bin küsürden fazla yine e, Suriyeli kendi vatandaşını Esad e, kimyasal gazla e, öldürdü.
Bir günde değil mi? Bir günde yüz.
Dün yine yaşadık, televizyonlarda da görmüşsünüzdür, basında bakmışsınızdır.
Evet.
E, ölenlerin çoğu e, daha bebek yaşında, e, daha iki aylık, üç aylık, beş aylık, üç yaşında, beş yaşında, on yaşında çocuklar. Bunların hep e, diyoruz ya, bir söz vardır. Bunlar ölümü bile adını bilmezken bugün ölümü tadıyorlar. Daha ölümün ne olduğunu bilmezken, yaşamanın ne olduğunu bilmezken bu çocuklar dün gözümüzün önünde ölümü tattılar. Ne yaptı bu Siyonist devletler? Bu Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştiren devletler sadece birkaç tane ülkecik sadece kınama yaptı. Sadece kınıyoruz dedi. Esad'ı kınıyoruz dedi. Ya arkadaş, Esad yıllardır Burada prim yapıyor. İnsanlığı öldürüyor. Sadece oradaki Suriyeli vatandaş değil, insanlığı öldürüyor. Geleceği öldürüyor. Orta Doğu'yu mahvediyor. Kimse maalesef dur demiyor. İşlerine gelmediği için. Ama bunu bir başka ülke, bunu başka bir yer yapmış olsaydı bir şekilde engel olurlardı. Ama
Türkiye, sözünüzü bölüyorum. Yani iki sorumu birden birleştirip cevap vermenizi istiyorum. Türkiye girmeseydi, Elbap'a girmeseydi, yani orada biliyorsun sürekli işte IŞİD'i vuruyoruz, şurayı vuruyoruz ama hiçbir yer vurulmuyordu ve ilerleme olmuyordu. Ee, Türkiye neleri değiştirdi orada? Ve bundan sonra ne, nasıl bir yol izleyecek Amerika ve Rusya?
ha biz e, biz El Bab'tan önce biliyorsunuz Cerablus'tan, e, ya biz aslında yıllardır zaten e, o bölgedeyiz.
Ne yaptı?
Yani e, Kuzey Irak ve Suriye'nin kuzeyi bizim için önemlidir. Bizim için çok çok önemli. Çünkü bugün P K K bizim en büyük ülke olarak yıllardır başımızın belası olan, Allah nasip ederse e, bitmekte olan ve bitecek olan bu terör örgütünü e, biz eğer sınır ötesi e, hareket yapmamış olsaydık bugün e, şu an belki burada rahatlıkla e, konuşmuyor olabilirdik. Çünkü özellikle on beş Temmuz darbesinden sonra eğer on beş Temmuz darbesi başarılı olmuş olsaydı FETÖ'yle P K K zaten anlaşmıştı. FETÖ'yle IŞİD anlaşmıştı. Güneydoğu'dan başlayıp ta bugün oturduğumuz Ankara'ya kadar belki ulaşıp katliamlar yapacaklardı. İnsanları yok edeceklerdi. Suriye konumuna sokacaklardı bizi. Ha ne yaptı Recep Tayyip Erdoğan? Bu olayın on beş Temmuz'u başarıyla o milletle birlikte, halkımızla birlikte bertaraf ettikten sonra ve onun talimatıyla ordumuz, şanlı ordumuz, özellikle özel kuvvetler bu bölgeye girdi. Ve yıllardır burada konuşlanan, yıllardır burada faaliyet gösteren IŞİD çok kısa bir süre içerisinde e, bertaraf edildi, geri çekildi. Her gittiği, ya, gittiği ve dolaştığı her yeri yakıp yıkan IŞİD, Türk ordusunun karşısında görünce, Özgür Suriye ordusuyla birlikte hareket eden Türk ordusunun karşısında görünce ne yaptığını şaşırdı ve geriye çekildi. Biz Elbap'a kadar dayandık, orayı temizledik. Şimdi ise karşımızda Rakka var. Ee, Rakka ile ilgili şu an biliyorsunuz artık e, Fırat Kalkanı operasyonu dediğimiz hareket şu an için birinci etap, Sayın Cumhurbaşkanımız da dediği gibi birinci etabı bitmiş oldu ama bu demek değil ki artık Fırat Kalkanı bitti, Türk ordusu Türkiye'ye geri çekiliyor. Asla ve asla öyle bir şey yok. Allah nasip ederse şu an oradaki tabii bizim hedefimiz ülke olarak terörün bitmesi. Ee, Fırat Kalkan'ın ikinci etabı E, yine devam edecektir. Çünkü devam etmesi lazım. Bunlar temizlenene kadar IŞİD ve P K K, diğer adıyla o bölgede P Y D, Y P G temizlenene kadar Türk ordusu onların peşinde olacak ve onları temizlemek için de eline gelen her türlü imkanı ve kabiliyeti kullanacaktır. Bu neden onların işine gelmiyor? Avrupa'nın, Amerika'nın, Rusya'nın. Çünkü orada büyük bir pay var. Onların hedefleri oradaki halkı korumaksa, ki olmadığını en basit, yani zaten yıllardır görüyoruz ama bir diyorum ya, daha arada yirmi dört saat geçmeden önce yüzlerce tane insan öldürüldü.
Evet.
Ve kimyasal gazın kullanılması uluslararası arenada yasak olmasına rağmen, yani bir savaş var orası, evet. Orada tankla topla günde yüzlerce tane insan ölüyor. Ama gazla insan öldürülmesi yasak. Ve kimyasal gazla bir sürü çoluk çocuğu öldürdüler. Ve ilk koşan, ilk giden yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. İlk müdahale eden yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Sadece sizi kınıyoruz demediler. O kınamayı uygulamalı olarak da gösterdiler. El uzattı, elini uzatıyor. Şu an o sınırda yüzlerce tane sağlık görevlimiz e, ambulansıyla, doktoruyla, hemşiresiyle orada görev yapıyor ve e, onların o yaralıların hayata dönüştürmek için çaba sarf ediyor. Sadece biz sizi kınıyoruz. Bu kınamakla olmuyor. E, kınasan ne olacak? Sen o ölen üç aylık, beş aylık, on yaşındaki bebeği, çocuğu geri mi getireceksin?
Hocam bir şey söyleyeyim. Son zamanlarda insansız hava uçakları, uçakları büyük başarı elde ediyor.
Evet.
Artık sınırda ve e, orada ge- bütün gelişmeleri analizliyor ve e, özellikle de müdahale ediyor.
Evet.
E, bundan sonra e, şu anda P K K o dönem bu, bu sınırlardan e, hızlı bir geçiş sağlayabilir mi? E, bundan sonra tamamen kontrol altına alınmış mıdır? Yani o insansız hava uçaklarını diyorum. Alınmış mıdır? E, bu olayların yüzde kaçını, yüzde kaçını engelleyebilecek? İnsansız hava uçaklarını diyorum.
İnsansız hava araçları bizim biliyorsun e, envanterimizde yıllardır vardı. Yani e, ve son dönemde de biliyorsunuz artık kendi insansız hava araçlarımızı millileştirip, işte tankımızı millileştirdiğimiz gibi, helikopterimizi millileştirdiğimiz gibi onları da millileştiriyoruz. Tabii in, infan, insansız hava araçlarının orada çok etkisi var ama bölgenin e, sadece bir insansız hava aracıyla temizleneceğini, çünkü ben o bölgede çok uzun dönem görev yaptım. Temizlenecek bir durum değil. Yani orada bizim ordumuz, e, piyade ordumuz, işte bugün özel kuvvetlerin komandosu, özel kuvvetlerin kendisi, o piyade gücümüz, yaya gücümüz, tankımız, topumuz olmasa tabii ki P K K ile e, sadece insansız hava aracıyla e, bitirmemiz mümkün değil. Çünkü e, bunlar o kadar iç içe girmişler ki yani e, P K K sıkıştı ya da sıkıştıran Y P D oluyor, Y P G oluyor, sıkıştıran P Y D oluyor. Sıkıştığı, en kötü sıkıştığı saniyede de artık gırtlağına yapışacağına saniyede de ben peşmergeyim diyor. Peşmerge kıyafetiyle UNICEF bayrağı altında ya da İngiliz bayrağı altında e, İngiliz ajanı gibi karşımıza dikiliyor. Onun için e, o bölgede insansız havacı aracı olsa da insansız biz o terörü bitiremeyiz. İnsan gücünün orada olması lazım. İnsan gücü de Türk ordusudur. Türk ordusu orada olduğu sürece de Allah nasip ederse e, ve bitecek ve bitirilecek.
Hocam e, tabii siz uzun vadeli konuşmak zorundasınız. Çünkü bir terör olayı beş yıl, altı, on yıl, on beş, yirmi yıl ancak temizlenebiliyor. E, Orta Doğu'yu nasıl görüyorsunuz? Şu anda e, şey mesela Kuzey Irak'ı nasıl görüyorsunuz? Kerkük şu anda Kerkük'teki gelişmeler var, bayrak asımı var.
Evet.
Oradaki yaşayan Türkmenler var. Orayı nasıl değerlendirirsiniz? Yani nereye kadar gider?
Şimdi nereye kadar gider? E, biliyorsun ilk önce işte havaalanına federal Kürt yönetimi dediğimiz e, Barzani geldiği zaman asılan bayrakla başladı biliyorsunuz bu olay. Tabi bu bayrağı e, basın hükümete mal etti ya da karşı görüşlü e, mevcut olan hükümete zarar vermek için e, meşru hükümete, halkın seçmiş olduğu Cumhurbaşkanı'na e, çamur atmak için işte bak Kürdistan'ın bayrağını asıyor, işte e, ülkeyi bölünmeye götürüyor şeklinde kelimeler kullandı. Bu bayrak Irak Cumhuriyeti tarafından daha doksanlı yıllardan beri yani e, kabul edilmiş, bir federal yapı oraya oluşturmuş, işte başına Barzani vermişler. Bu bayrak zaten yıllardır o bölgede dalgalanıyor. Ve biz yıllar önce ta doksan dokuz senesinde Kuzey Irak bölgesine girdiğimiz zaman o bayrak bizim Türk bayrağımız yanında zaten asılıydı. Zaho kapısında içeri girdiğimiz zaman, bahsettiğim sene doksan dokuz senesi. Benden önce girenler de aynı şeyi söylüyor. Ben doksan dokuz senesinde kendi gözümle gördüm. O bayrak zaten orada vardı. Bir tarafta Türk bayrağı Zaho sınır kapısında, diğer tarafta bu bayrak vardı. Şimdi e, ha, Kerkük'e asılması olay tabii e, Barzani ne kadar şu an Orta Doğu'da hep derim yani Orta Doğu'da şu an baktığın zaman e, en büyük dostumuz bana göre yine Barzani.
Varsa.
Kesinlikle en büyük dostumuz yine Barzani. Biz P K K ile savaştığımızda her zaman yanımızda oldu. Şu an P Y D, Y P G ile savaştığımızda, IŞİD'le savaştığımızda her zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında oldu. Ve Türkiye Cem Cumhuriyeti de ona her türlü yardım ve desteği sağlıyor. Ve onu muhatap kabul ediyor ve ona göre de hareket ediyor. Ha, yapmış olduğu hareket hep derim. Yani sonuçta İngiliz o kadar güçlü ki o bölgelerde. Yani Orta Doğu'da İngiliz o kadar güçlü ki, o haşır o kadar güçlü ki. Yani e, inanıyorum ki bu hareket tarzı da bugün Kerkük'e o bayrağın asılması da bir İngiliz oyunudur. E, İngiliz'in vermiş olduğu insanoğluyuz ya, o fazla e, vaatler, fazla Öngörüler ya da artık ne peşkeş çektilerse böyle bir hareket tarzı yaptı ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımıza tuttuğunda Dışişleri Bakanımız, Başbakanımıza kadar herkes bu konuyla ilgili gerekli olan tepkilerini gösterdiler ve e, bu tepkiler de gösterilmeye devam edilecek. Yani onun için e, ben bir sorun olacağını düşünmüyorum. E, sonuçta oradaki Kürtler ne kadar bizim kardeşimizse Türkmenler de o kadar kardeşimizdir. Biz her zaman ülkelerin bölünmez bütünlüğünden yanayız. E, hiçbir toprak parçasının e, paylaşılmasından ya da bölünmesinden yana değiliz. Yani e, Kerkük'ün de e, o bölgede, o Türkmen kardeşlerin yoğunluk olmuş olduğu bölgede de o bayrağın asılmasına tamamen karşıyız. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve lideri de bu konuda gerekli olan tedbirleri almış, alıyor ve o tepkileri de göstermiş durumda.
Türkiye karşısında Türkiye'nin gelişmesini engellemek, gerekirse o bölgelerde yeni federasyonların kurulması noktasında çaba gösteren ülkeler var. Ee, onun dışında Türkiye'nin geri gitmesi için bazı oyunlar var. Özellikle enerji kaynaklarına Türkiye'yi ortak etmek, etmek istemeyen uluslararası güçler vardır. Ama Türkiye'nin bu Erbap çıkışından sonra, Erbap çıkışından sonra Türkiye artık bu bölgede kendini var etti. Artık kendini kanıtladı. Bundan sonra bütün gelişmelere Türkiye ortak edilecek mi?
Ya ben e, Türk
Enerji kaynağından tutun, siyasi ilişkiler tutun, oradaki kurulacak devletler, yani bütün gelişmelere ortak edilecek.
e, Türkiye'nin şu şekilde maalesef ben o konuda e, ortak edeceğini düşünmüyorum. Zaten biz aslında bir yere de bir Kuzey Irak'taki bir Musul'da çıkan bir petrole ortakla olma hedefimiz hiç olmadı. Ee, ne bileyim yıllar önce işte Körfez Savaşı çıktığı zaman rahmetli Özal döneminde olsun işte birinci Körfez Savaşı, ikinci Körfez Savaşı'nda hep söylenildi. Ya gelin siz de işte bu savaşa dahil olun. Bu savaşta siz de millet payı alın. Yani aslında biliyorsun bu savaşlar bir milleti kurtarma savaşı değil. Bu savaşlar e, birilerine hak ve özgürlükler verelim savaşı değil. Bu savaşlar petrol savaşları. Bu savaşlar İslamiyet'i yok etme savaşları. Bunların başka hiçbir amacı yok. Yani bir Irak'ta, bir Suriye'de e, ya da ötesinde e, bir Orta Doğu ülkesine barış ve huzur getirelim savaşları değil. Bunlar az da olsa olan barış ve huzuru yok etme savaşları. Buradaki halkı yok etme savaşı, buradaki İslamiyet'i yok etme savaşı. Ve bu yok edince de buradaki petrol kaynaklarını, işte en önemli şey petrol kaynaklarını işte kendilerine yüz yıl, iki yüz yıl bağlayıp kardeşim ben bu kadar masraf yaptım. Senin yüz yıl boyunca petrolün yasayla yasalaştırıyorlar. Uluslararası arenada da bunu noterleştiriyorlar. Diyor ki artık ben Irak'ta şu kadar para harcadım, Suriye'de bu kadar para harcadım, bu kadar mermi harcadım, bu kadar askerim öldü. Ben diyor ki senin petrolüne yüz yıl ortağım diyor. İşte yüzde kaçına şunun ortağım. Ambargo koyuyor.
Onun için e, Orta Doğu'daki bize payı biz istemeyiz zaten. Öyle bir amacımız olmadı. Çünkü o zaman bizim o Siyonist devletlerden hiçbir farkımız olmaz. Bizim tek istediğimiz o coğrafyadaki halkların hak ve özgürlüklerin olması, o coğrafyada İslamiyet'in yaşanması, Türk'ün, Kürd'ün, Arap'ın hepsinin e, aynı hak ve özgürlüklere sahip olması, o coğrafyada kendi köyünde, kendi kasabasında, kendi ilinde, ilçesinde, şehrinde yaşaması dışında hiçbir amacımız yok. Bizim petrolle de işimiz yok. Bizim kendi alt kaynaklarımız, üst kaynaklarımız, zenginliklerimiz, doğal zenginliklerimiz bize yeter. Biz sadece ülkemize bu terör belasının sıçramaması ve bu şekilde de e, devam etmesi. Onun dışında ne topraklarında gözümüz var. Biz, biz misak-ı milli sınırlarımız bize yetiyor. Biz başka e, yerlerin peşinde değiliz. Öyle bir amacımız da yok. Bizim tek amacımız o coğrafyada yaşayan e, halkların özgürlükleri.
Sevgili seyirciler, bir uluslararası terör uzmanı, uzmanıyla bir güvenlik ve terör uzmanıyla konuştuk. Irak'ı konuştuk, Suriye'yi konuştuk, Orta Doğu'daki gelişmeleri konuştuk. Tabii bundan sonraki bu tür röportajlarımız devam edecek. Bugünkü Serhat Gündem programının konuğu e, uluslararası güvenlik ve terör uzmanı Doktor İmbat Muğlu'ydu. Kendisine teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, tabii her zaman yayında, yapımda emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle e, Serhat Birikim Medya Grubu ve televizyonlarımızın Ankara temsilcisi Sayın Seyfettin Düzçay'a te- teşekkür ediyoruz. Çünkü o çekimlerde büyük emeği vardır. E, başka bir programda buluşmak üzere hepinize iyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ederim.